Ey kendisine tevekkül edenlerin her ihtiyacına yeten kafi! Ey kendisinden hidayet isteyenleri hidayete erdiren hadi! Ey kendisinden ihtiyaçlarının giderilmesini isteyenlerin ihtiyaçlarını gideren, ey kendisine dua eden kullarını cennete girmeye davet eden dai, ey kendisinden şifa isteyenlere şifa veren şafi, ey kendisinden ihtiyaçlarının karşılanmasını isteyenlerin her ihtiyacını karşılayan kâdi, ey kendisinden zenginlik isteyenleri zengin eden muni, ey kendisinden işlerinin yerine getirilmesini isteyenlerin işlerini yerine getiren mufi, ey kendisinden güç kuvvet isteyenleri güçlendirip kuvvetlendiren mukavvi, ey kendisinden dostluk ve himaye isteyenlerin dostu ve hamisi Rabbim, Sübhansın ya Rab. Senden başka yoktur ilah. Eman diliyoruz senden, koru bizi cehennemden. Amin.